Dokunulmazlık gönüllerin.
Bugün bizden kimse gitmeyecek. Allah sana şükürler olsun be. Bizden kimse gitmeyecek.
Helal. Abi çok iyiydi ya.
Oh.
Hadi gel. Gel gel. Helal olsun lan size. Oo! Bir, iki, üç, gönüllüler! Ha, hepimiz hepimiz olmaz.
Hadi.
Gel gel gel.
Nedir ya böyle bir şey mi var?
Gel, gel, gel.
Hadi.
Çık oraya.
Önce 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 önce.
Dans dans.
Dans dans. İkisi de. Hadi önce yukarı sağ sol, tamam mı? Önce yukarı sağ sol.
Chin chicka chin chicka chin chicka chin chicka. My milkshake brings all the boys to the yard. Damn right, it's better than yours. Damn right, it's better than yours. I can teach you, but I have to charge. My milkshake brings all the boys to the yard.
Gel.
It's better than yours.
Oo!
Sen geçmiyorsun, orada bana bağırıyorsun.
Niye zaman kaybettiriyorsun? Adam yukarıda. Adam yukarıda. Aşağısı boşken geç işte. Niye zaman kaybettiriyorsun?
Ya Konuşmamız nasıldı?
Adam yukarıda, adam üstü içinden mi geçeceksin? Abi ya duruma göre değiştirsene.
Sen geçeceğim, ben seni takip edeceğim.
Değiştirsene, oyunu takip edeceksin.
Ya oyunun içinde niye riske atalım bu
Oyun içinde değişiyor, risk yok. Oyun içinde durum değişiyor. Durum değiştiğinde ona ayak uydur. Oyunu okuyun.
Bu yarışın hakkı onlar değildi ya.
Biz bugün niye kazandık ha? Niye kazandık biz bugün? You know why? You know.
Gerçekten
Herkes bir oldu.
Aynen.
Herkes bir oldu. Herkes her şeyi unuttu. O yüzden kazandık. Pozitifdik. Anladın mı? Herkes varını yoğunu koydu. O yüzden konuş, şey yaptık.
Şu anda, Şu anda en kötü şartlarda bak ben potadayım ama oyun alanında oyun ahlakını çok iyi bilirim.
Anladın mı?
Oyun alanında her zaman için sıkıntı yok. Kim potada olursa olsun.
Arkadaşlar.
Bir iki üç deyince bir bad boys yapalım. Ne zaman
saniye.
Emeğine yüreğine sağlık.
Yüreğine sağlık. Abi burada bölünme bölünme olmasın.
Yok.
Bak, Herkes bak biz bu yolda beraber çıktık, anladın mı?
Yok yok.
Biz bir takımız, bunu unutmuyoruz.
Tamam mı?
Hiçbir zaman.
Haydi bakayım.
Hadi.
Okay.
Bir, iki, üç.
Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come
Sana bugün ne dedim? Bugün hava çok güzel. Bugün bizim günümüz demedim mi?
Bir işe yaramadı. Yine işte stres olacağız bu hafta. Bizden biri gidecek mi diye.
Bu sefer de biz bir denize gidelim hadi ya.
Hadi. Hadi.
Virüs gibisin sen, hastalık gibisin. Dikkat çekmek için yapmayacağı şey yok.
Don't you tiptoe, tiptoe. Waste time with the masterpiece, waste time with the masterpiece. You should be rolling me, you should be rolling me. Ah, you're a real life fantasy, you're a real life fantasy.